Değerli arkadaşlar, daha önce bir sarı kantaron videosu yaptık ama şu anda biz geziyoruz. Balkan Dağları, Ganos Dağları diye geçiyor arkamdaki dağlar. Bir yandan buradan bülbüller şakıyor. Bir yandan da biz sarı kantaron topladık. Egzoz gazı olmayan gayet de sakin bir yerden. Bunları demet yapıyoruz kendi halimizde. Yani keyifli. Artık bu sarı kantaronun ne derece faydalı olduğunu, faydaları nelerdir bunları anlatmaya gerek yok. Ama kısacası şundan bahsedelim. Uykusuzluk, depresyon, anksiyete, biz bunları yağ yapacağız. Bizim yağ yapma videomuz da vardı ama bu güzel manzaraları, bu güzel sevgili dostlar, şurada bakın, bunu da göstermek istiyorum sizlere. Bu da sarı kantaronun içerisinde çıkan muhteşem peygamber devesi. Evet, o da bu kantaronlara şu anda uçtu. Evet, o da bu kantaronlarla uyum sağlamış. Bunu alırken onlarla beraber çok da güzel bir demetin üzerinde yaratan ne güzel yaratmış. Şu anda bir yandan koyun sesleri geliyor mu size bilmiyorum ama tıkır tıkır koyun çanları. Bir yandan bülbül sesleri. Karşımda meşhur Ganos Dağları. Bu güzel böcekler. Elimde bu muhteşem sarı kantaronlar. Yağını yapacağız. Her türlü derde şifa. Sarı kantaron yapma videomuz var. Biraz başım ağrıyordu gün içerisinde ama buraya gelince inanın hepsi bitti. Çok keyif aldığım bir manzara yine. Biz de şu an bunları demet demet yapıyoruz. Evet, bu güzel böceği şöyle buraya bırakalım. O burada yoluna devam etsin. Bizler bu demetlerimizi yaptık. Bir miktar kendimize çay olarak da tüketeceğiz. Eğer çevrenizde uykusuzluk problemi yaşayan, anksiyete problemi, depresyon problemi yaşayan birileri varsa bu muhteşem sarı kantaron çayını muhakkak denesin. Daha başka nelere faydası var? Sarı kantaron videomuz var. Oradan bakabilirsiniz. Benim bu videodaki temel amacım kendinizi artık dışarı atmanız. Meşhur bu pandemi dönemi artık bitti. Kırsala çıkabilirsiniz ve gezebilirsiniz. Nasıl bizim vücudumuzun bazı enerjilere ihtiyacı var, minerallere ihtiyacı varsa sevgili dostlar, ruhumuzun da aynı zamanda bu güzel hislere, bu güzel manevi hislere ihtiyacı var. Bülbül sesi, koyun sesi, böceklerin sesi, bitkiye dokunmak, bu güzel böceği görmek. Şuna bakar mısınız? Buna bakarak gözümüzün muhteşem bir şekilde odaklanmasını sağlıyoruz. Yani ruhumuz dinleniyor. Çiçekler, O kadar güzel kokuyor ki. Yani şu an aldığım oksijen birinci sınıf oksijen diye geçiyor literatürde. Yani şehirde yaşadığınız zaman sürekli devir daim işte filtrasyon geçirmiş ağaçlardan tekrardan oksijene dönüşmüş. İkinci el, üçüncü el oksijenler. Ama burada sıfır. Birinci el. Müthiş. Bu pandemi dönemi bitti. Sizlere tavsiyem ne olur? Ciddi vücudunuzda hastalıklar olmasın. Kendiniz artık ailenizle, çocuklarınızla beraber dışarı çıkın. Eşinizin köyü mü olur? Sizin kendi köyünüz mü olur? Bir mazeret arayın dışarı çıkmaya. Bir an önce artık kendinizi dışarı atın. Tabii ki toplum uzak olun, izole olun toplumdan ama pandemiden meşhur kendimizi virüsten koruyalım derken de daha ciddi hastalıkları temelimize atmayalım. Mümkün mertebe o şartları da sağlayarak doğayla baş başa olmaya artık gayret gösterin. İlerideki daha ciddi hastalıklara sebebiyet vermemek için. Sevgili dostlarımla biraz sohbet etmek istedim. Biraz bu konudan dertleşmek istedim. Sağlıcakla kalınız. Allah'a emanet olunuz.